<clears throat> Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz de. Ben söyledim ama sesim duyulmadığı için duymamış olabilirsiniz. Beni buraya gelecek olan arkadaşım telefonla aradı. Telefonla görüşürken otomatikmen e, telefon e, mikrofonu hani normal telefona veriyor ve e, sesi kesiyor. Ondan dolayı ses öyle kesik kalmıştı. Yani telefon geldiği zaman ben size söyledim ama geldiği için otomatikmen anında kesildiği için mikrofona giden şey ondan sonra ondan dolayı siz duymadınız onu. Kusura bakmayın. Telefon gelince böyle oluyor. Telefondan yapılan canlı yayınların sıkıntısı bu işte. Aradıkları zaman, açtığın zaman böyle sıkıntılar oluşuyor. <clears throat> Yusuf abi acaba burada mı hala Yusuf abi ya? Çünkü öyle karabatak gibi böyle bir geliyor ondan sonra yok oluyor. Onu bulduk bulduk bulamadık. Adam gidiyor yani. <clears throat> Ali, Ali Güldes de WhatsApp'tan yazar mısın diyor. <laughs> Misafirliktedir doğru. <laughs> Ali kardeşim <clears throat> şöyle yapalım. Bak eee, benim e-mailimi bilen arkadaşlar var mı? Ben buradan yazamıyorum nedense. Ne oldu bilmiyorum. Ben burada mesajları yazamıyorum mesaj. Bilen varsa yazsın Ali kardeşime. Ali kardeşim sen de bana oradan e-mailden bana yaz. Tamam mı? Ben sana oradan bütün her şeyi yazacağım. Gerekirse irtibat kurarız. Buradan mesaj yazma yerinde ben mesaj e, yazamıyorum nedense. Numara atsam bile şu an ben bunu şu an kaydedemem çünkü görüntülü şu an görüşüyorum yani bağlantı gidiyor, e, görüntü gidiyor, ses gidiyor. E, yayını kapattıktan sonra da onu arayıp bulmak biraz sıkıntı. Sen bana e-mailden yazman daha mantıklı olur. Ercan kardeşim hoş geldin. İyi akşamlar.
Yusuf abi ben bir şey soracaktım. Yusuf abi burada mısın hala? Yarın eee, yarın burada bir yer var. Bana onu söylediler. Bir gidip bakacağım. Ondan sonra eee, nedir ne değildir. Ekran görüntüsü al diyor. Eee, şimdi ekran görüntüsü al da e, bastığın zaman bu şey gidi, gider gidebilir yani. E, Ekran gidebilir. O yüzden diyorum. Bak ben sana söyleyeyim, ona göre e-mail adresimi yaz. Tamam mı? Uzman arkeolog elli üç yetmiş yedi et gmail nokta com e-mail adresim. Börükan kardeşim, bu e-mail adresimi yazar mısın, benim adresimi? Ali kardeşimiz bir görsün. Ee, yanında ters U. Yanı, yanında koltuk. Kaya mezarı mı diyor? Yönü kanal mı? Yönü kanal mı veriyor yoksa koltuk mu veriyor diyor. Kanal büyük bir ihtimal, ben tabii orayı görmediğim için diyorum. Kanal büyük bir ihtimal mezar. Yani orada senin e, oradaki noktan. Ama koltuk, koltuğa oturduğun zaman o kanal dediğin ve o diğer işaret dediğin yere mi bakıyor? Hepsi aynı yerdeler mi? Yani onu şu an bilmediğim için bir şey demem yanlış olur sana. Hasan Küçüker. Aleykümselam Hasan abim. Hoş gelmişsin. Sağ olasın. İyiyim. İyiyim. Biraz sesim kesik gibi ama <clears throat> Allah'a şükür. Bugün havalar, yani bugün, dün, bugün işte bir iki günden beri havalar böyle biraz güzel burada. Kar vardı biliyorsunuz. Vallahi kış bir başladı. Bir başladı derken hani mazisi on gün on beş gün işte öyle söyleyeyim. Eksi on üç, eksi on dörtleri gördüm yani. Aleykümselam kardeşim. Sadık abim hoş gelmişsin. Sağ olasın.
Arkadaşlar bu arada e, gelen arkadaşlarımız vardır. Onlar için söyleyeyim. Benim babamın e, böyle kendi kendine söylemiş olduğu, mırıldanmış olduğu böyle bir türkü var. Ya ben onu tesadüfen hani kendim gizli gizli tes- denk gelip de çekmişim onu. Kısa bir video. Onu ben az önce paylaştım. Bizim kanalımızın formatıyla alakası yok ama hani sonuçta hepimizin annesi babası var. Ben uzakta olduğum için özlüyorum onu. O yüzden ona böyle bir sürpriz yapayım dedim. Ee, kusura bakmayın hani format dışı bir video olduğu için. Ama e, ben hani sesi konusunda size soracağım. Babamın sesi nasıl? Beğendiniz mi? Güzel sesi var mı? Söyleyeceğim yine böyle şey yapsın. Hani şarkı falan türkü mürkü söylesin. Video çeksin göndersin. Vallahi babaya helal olsun. Gerçektense yerinde lezzetinde okumuş diyor. Evet evet. Yo yo kendi okuyor. O açıyor televizyonu, bir kemençesi var bir tane. Bazen kemençe çalıyor. Kemençeyle okuyor. Bazen televizyonda çıkan müzikleri açıyor mesela. Adam söylüyor ya, adam şeyini kısıyor zaten. Sadece müziği çalıyor mesela. Onunla beraber söylüyor mesela. Sesi güzel. Babamın o konuda sesi güzel yani. <clears throat> Ama özellikle tut da bana söyle deyip de video çeksem söylemez yani. Söyleyemez yani de. Kendi yalnız olduğu zaman böyle şey yapmıyor yani. Çok da güzel söylüyor. Ona bir klip <laughs> ona bir klip yapalım. Vallahi ona bir klip yaparım da işte kamera karşısında olduğunu bildiği zaman söylemez o. Türkiye'de kar başlayacak. E tabii kış abi yani başlayacak tabii. Sonuçta kış geliyor da. Çok harika sesi var, helal olsun demiş. İşaretler yan yana, koltuğun baktığı yönde kayalar var. Ben koltuğun karşısında mezar olabileceğini düşünüyorum. Senin tavsiyen önemli. Şimdi bak <clears throat> İbrahim kardeşim, bak ben sana diyorum zaten. Koltuğa oturduğun zaman işte kafanı şöyle çevirip normal bir şekilde çevirdiğin zaman baktığın bölge senin için önemli. Koltuğun kendisinde olacak sadece tek bir tek tük bir şey olur. Koltuğun içine gömülmüş olur. Ya elliğin altına ya oturduğun ayaklığın bastığın altına veya işte hani oturduğun poponun altındaki kısmın bir de topuklarının değdiği yerin içinde çekmece tarzında yapılmış olur. Orada olur mesela.
Ondan daha büyük bir ödül bekleme. on beş, on on beş metreden önce bekleme. O on beş, on beş metreden sonra yüz metreye kadar bulabilirsin. O baktığın malzeme büyük bir ihtimal koltuğa oturduğun zaman elli altmış metre gibi bir metrede olması lazım. elli metre, altmış metre gibi veya belki de daha yakın olması lazım. O, o kadar şey içinde olacak. Yani çünkü koltuğa oturduğun zaman gözle bakabileceğin şey, hani göre, net görebileceğin şeyin hemen hemen o şekildedir, ee, mesafesi. Çünkü eskiden koltuk yapılmış ama eskiden mesela orası ağaçlık mıydı, neydi falan, adamlar onun hepsini hesaplamışlar. Mesela koltuk yüksekte mi kalıyor, alçakta mı kalıyor? Baktığın zaman o garipliği hemen görebiliyor musun, göremiyor musun? Ha, ay, ha. Mail adresini yazdım diyor. Ali kardeşim, bak Börü Kağan kardeşimiz benim e-mail adresimi yazmış. Bakabilirsin. Ama ben buradan görmüyorum, ee, e-mail adresini. <clears throat> E, çok basit ya benim e-mail adresim. Aha. Bakayım hemen. Görünmüyor, görünmüyor Börü Kağan kardeşim. Çünkü onu hani bağlantı tarzı şey olduğu için spamdır diye herhalde, e, göstermiyor. Ben onu hemen şöyle bir bakayım. Bakayım, bakayım. Ee, mesajları göstermeyebilir diyor. Bakayım şöyle yapalım. Yani sohbet, tüm mesajları gösterilir diyor. <clears throat> S. Şenel. Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar cümleten demiş. Aleyküm selam kardeşim. Sana da hayırlı akşamlar. Hoş gelmişsin, sefa gelmişsin. Arkadaşlar e-mail adresim uzman arkeolog elli üç yetmiş yedi et gmail nokta com. <clears throat> Dorianne, Dorianne Henriette. Hi. Kanal T S U mahzen bir yerde giriş, yığma veya çök, çökek yer ara. Alan taramaya boşluk girişi ara diyor alan taramayla. Yazılan mesajlarda görünmüyor mailin demiş. Doğru olabilir. Ee, bu mail olsun, bağlantı olsun. Hani link atıyorlar ya bazen böyle saçma sapan reklam linkleri. Onları otomatikmen gizliyor galiba. Onu da gizlemiş olabilir. Ben niye yazamıyorum onu anlamadım. Yani şurada şu an e, yazma şeyi ben, ben bile yazamıyorum yani bir tuhaflık var ama niye böyle anlayamadım. Ha, gidiyorum. Bu arada arkadaş gelmiş arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Şimdilik Allah'a emanet olun arkadaşlar. Biraz aciliyetim var. Birden böyle oldu ama şu anda bekliyorlar beni. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.